Merhaba arkadaşlar. Bugün Uluslararası İktisat dersinde dış açıkların nedenleri ve bunlarla mücadele yollarını göreceğiz. En başta dış açık neydi onu bir hatırlayalım. Dış açık dediğimiz şey bir ülkenin ithalatının ihracatından fazla olduğu anlamına geliyor ve bu şekilde de ülke dış açık vermeye başlıyor. Peki bu dış açık nedenleri neler? Bunlardan birincisi yapısal nedenler. Yapısal nedenler enflasyonist bir ortamın oluşması veya büyüme yönündeki uygulanan genişletici politikalar ile ülkenin parasının değerlenmesi sonucunda ithalat artar, ihracat ise azalır. Bu da dış açıkların oluşmasına neden olur. Aslında en başta tanımda dediğimiz şey de buydu. İhracatın sınırlı kalması ve ithalatın artmasının önlenememesi durumunda ise dış açık sarmalını oluşturabilir. Dış açık sarmalı dediğimiz şey aslında bizim bir ülkenin genişlemek için yaptığı her hareketin, her girişimin bir dış açıkla sonuçlandığı anlamına geliyor. Bu da dış açıkların daha da artmasına neden olur. Dış açık büyüme stratejisinden yararlanılmasına engel olma durumu. Burada kastedilen şey de aslında bir ülkenin verimliliğinin az olması veya teknoloji seviyesinin yeterli düzeyde olmaması durumunda yeterli üretimi sağlayamaz. Bu üretimin sağlanamaması ise ihracatın oluşmaması anlamına gelir. Aynı zamanda aslında bu üretimi sağlanmak için bazı ham maddelerin, hatta temel ham maddelerin temini ise dışarıdan yapılıyorsa bu da o ülkenin dışa bağlı olduğu anlamına gelir ki bunu da bu yüzden yapısal nedenler arasında gösterebiliriz. Bir sonraki nedene baktığımız zaman ise geçici faktörler vardır. Geçici şok etkisi oluşturan olaylardır. Yani burada aslında anlık bir etki bekleriz. Bu dediğimiz gibi yapısal nedenlerin aksine hızla normalleşme ve zamanla etkisinin ortadan kalkması beklenir. Deprem, sel, kötü hava koşulları gibi etkenler tarım ürünleri açısından olumsuz bir etkidir. Fakat bu etkiler ortadan kalkınca üretimin eski düzeyine, eski seviyesine döndüğünü görmek mümkündür. 1973 yılında yaşanan petrol krizi ise buna örnek verilebilir. Bir sonraki nedenimiz iktisadi dalgalanmalardır. İç ekonomik konjonktürün genişleme dönemlerinde dış açıklar artar, daralma dönemlerinde ise dış açıklar azalır. İç ekonomide olduğu gibi dış ekonomide de aynı şey beklenir. Yani genişleme dönemlerinde dış açıkların artması mümkündür. Dış genişleme dönemlerinde artarken daralma dönemlerinde de azalma eğilimi gösterir. 1994 yılında Türkiye ekonomisinin dibe vurması, 2001 yılında ise 2001'deki kriz dönemlerinde ise daralma politikası uygulaması dolayısıyla bu açığın azalması, hatta fazla vermesi de buna örnek gösterilebilir aslında. Aynı şekilde 2008 küresel krizinde de daralma dönemine giren ülkelerin ithalatının daralması dolayısıyla dış açıkların azaldığı görülebilir. Son nedenimize baktığımızda ise döviz spekülasyonu ve sıcak para akımının yıkıcı etkileri. Burada sabit kur veya esnek kur sistemi uygulayan, bu nedenle de parası aşırı değerli, parasıları aşırı değerli olan ülkelerin yaşadığı bir sorun olarak görülebilir. Kısa süreli yapılacak olan portföy yatırımları açıklarını kapatmak için yüksek faiz uygulayan ülkelere yapılır. Ülkeye sıcak para akımı sağlayan bu yatırımlar ise ülkeye geçici bir gelir kaynağı sağlar. Burada aslında ülkenin amacı açığını kapatmakken yatırımcılarda ise kazanç sağlama amacı güderler. Gelir kaynağı elde eden ülkelerin ithalatının arttığı görülmektedir. İthalatın artması da aynı beraberinde dış açıkları arttırır. Bu başta da dediğimiz gibi aslında geçici bir gelir kaynağıdır. Yani bu gelir sürekli değildir. Gelirin sürekli olmaması durumunda ise ekonomi olumsuz etkilenir. Sonuç olarak da azalması beklenen bu açıkların daha da arttığını, hatta ekonominin dibe vurduğunu görebiliriz. Şimdiye kadar gördüğümüz bu dört neden dış açıkların aslında artmasının nedenleriydi. Peki bu açıklarla nasıl mücadele edebiliriz? Yani dış açıkları nasıl kapatabiliriz? Bunlardan birincisi dış açıkların finansmanıdır. Dış açıkların finanse edilmesi diyebiliriz. Uzun vadede getiri sağlayacak doğrudan yabancı sermayenin teşvik edilmesi. Burada uzun vadeli bir getiri elde etmek amaçlanır aslında ve bunun için bazı teşviklerin yapılması gerektiğini söylüyor. Uygulanan faiz ile kısa vadeli yatırımların ülkeye çekilmesi de aynı şekilde ülkeye bir getiri sağlar. Fakat burada şöyle bir şey vardır ki bu yatırımların, sermayelerin ülkeye gelebilmesi için iç pazarın belirli bir genişlikte olması gerekir. Bu genişliğe sahip olabilmek için de ülkeler iç ve dış borçlanmaya gidebilir. Yani bütün bunların yapılabilmesi için bu borçlanma riskli bir şey taşır. Çünkü bu uygulanan yüksek faizler ülkenin tekrardan ödeme yapacağı anlamına gelir. Yani bu aslında kalıcı bir çözüm değil.
İkincisi ise dış açıkların baskı altına alınması. Burada aslında baskı altına almaktan kastımız şey bizim dış açıkların azalmasına veya yapılmasını engellemez. Sadece daha az olmasını sağlar. Peki nasıl baskı altına alırız? Bunu kota, gümrük vergisi ve benzeri yollarla gerçekleştirebiliriz. Biraz önce de finanse etme yoluyla dediğimiz şey bunun için de geçerlidir. Çünkü bunlar bu iki faktörde kalıcı çözümler, geçici çözümler arasındadır. Üçüncü dış açıkların tedavi edilmesi ise aslında etkin ve uzun vadeli olan çözüm yolu olan budur. Dış açıkları tedavi etmek için yapısal nedenlerin etkisinin azaltılması, ihracatını teşvik edici politikalar uygulamak, geçici kur politikaları izlemek ve verimliliği arttırmak gerekir. Verimliliği arttırmak aslında biraz önce bunu dediğimiz gibi ülkenin üretim yapması, yani kendi üretimini gerçekleştirmesi, açıkların giderilmesi için gerçekten en iyi çözüm yollarından birisidir. Çünkü bu şekilde verimliliği fazla olan bir ülke ihracatını kolaylıkla yapabilir. Bu ise açıkları azaltır. Aynı şekilde diğer yandan yapılacak bu sermaye akımlarının üzerinde denetleyici bir rol oynamak gerekir. Yani aslında bunların tamam sermaye gelsin diyerekten bir şey yol izlenmemesi gerekir. Bunların da denetlenici üzerinde bir denetleyici gücün olması gerekmektedir. Ve teşvik politikalarını uygularken de hukuki ve kurumsal bir altyapının sağlanması oldukça önemlidir. Yani bu politikaları uygularken de ülkenin işte yatırımları çekmek için uyguladığı faiz politikası ve benzeri şeylerin de ülkenin altyapısına göre yapılması gerekmektedir. Evet, dış nedenleri ve bunlarla mücadele yolları da bunlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim.